Hı. Aa, içine az koy Perihan, az.
Anneciğim boş boş olmasın, o kadar para veriyor insanlar ya.
Ay bu iç yetmeyecek şimdi. Yeniden mi yapacağız? Ay vallahi benim sırtım her yerim ağrıdı. Yani bu Süheyla da bizi böyle işçi gibi çalıştırıyor burada. Bu yaştan sonra.
Sen otur anneciğim, ben yaparım ya.
Ay. Otur otur yaparım. Neyi yapacağım?
Oğlum sen beni niye yem gibi bırakıyorsun?
Kimseye laf yetiştiremeyeceğim şimdi. Daha önemli dertlerimiz var.
Ben sanki her gün adam aklıyorum. Allah Allah, ben de endişeliyim herhalde.
Yapma ya. Hiç öyle davranmıyorsun ama şuradan terliği ver. Bu ne?
Çıkmıyor.
Ya, bu neymiş ya böyle? Bu ne böyle?
Ben de 40 yılda bir adamı...
Neymiş? Ne derdiniz var sizin bakayım, ne oldu?
Ya...
Biz aramızda...
Aranızda ne?
Ben okulu bıraktım diye bana kızıyordu. Gencecik kızsın ne yapıyorsun falan diyordu.
Tabii yazık günah, okusun okulun, doktor olsun bu kızcağız, ne olacak?
He? Aa, poğaça mı yapıyorsunuz?
Evet.
Çok severim. Babaanneciğim pişince bize de haber versenize.
Neyse ben yukarıdayım, üstümü değiştireyim, siz aranızda artık şey yaparsınız.
He. He, bir çörek otu varsa üstüne eki versene, ben çok severim. Ben de üstümü değiştirmeyeceğim.
Tabii emrin olur. Ben de üstümü değiştireceğim mi dedi. Ne dedi bu? Yani şimdi bunlar ikisi bir arada mı üstünü değiştirecek? Tövbe tövbe.
Aa anne ya, sen nasıl bir şeysin böyle ya? Nasıl aklına geliyor böyle şeyler?
Ya biz bu kız için daha usturuplu diyorduk ama hiç anlamadım yani.
Ya bir rahat bırak şunları ya. Bize ne ya? Bize ne? Bizi ilgilendirmez.
Aa, bizim evimizde yaşıyorlar Perihan. Ne demek bizi ilgilendirmez? Görmüyor musun? Gözleri felfecir okuyor.
Ya kızımız değil, gelinimiz değil. Bize ne anneciğim ya? Ne olur ya? Of!
Tamam Perihan tamam. Kapat. Kapat.
Anne sinirlenme ya. Aa, bak yoruldun, sinir başına vurdu ha. Çocuklara sarmaya başladın.
Sinirlenirmiş. Sen de benim yaşıma gel görürsün o zaman. Bak iş yapmak nasıl ağır geliveriyor insana. Bunca yıl çalıştım didindim ben. Sus konuşma Perihan.
Ya bir şey demedim ya.
Bıdır bıdır bir şey söylüyordun.
Of of vallahi.
Oflama Perihan. Nerede çörek otları?
Getiriyorum anneciğim. Bir dakika ya.
Çabuk hadi. Bak yumurtasını sürdüm.
Of. Nerede bu çörek otu? Ne?
Hop hop hop, nereye ya?
Giyineceğim ya.
Allah Allah. Biz içeride top oynayacağız sanki. Ben de giyineceğim kızım, izin ver de geçeyim.
Hayır ya, önce ben giyineceğim.
Ya nereden çıkıyor şimdi önce sen giyineceksin ne demek ya?
Ya biraz centilmen ol ya, centilmen.
Centilmenlik burada işlemez canım.
Niyeymiş cicim?
Çünkü sende tam bir kot için 2 saat harcayacak kadın tipi vardı ondan.
Allah Allah, çekinmiyorum, ben giyineceğim.
Allah Allah, ne demek Allah Allah ya? Ya burası benim kirasını verdiğim evim. Öncelik bende demektir. Çekil, çekil, çekil.
Aa, laflara bak, terbiyesiz, gir, pis. 2 dakikayı bir geçsin, ben sana nasıl gösteriyorum bak. İnsanın kendi evi gibisi yok ya. Neymiş ya?
Şimdi sen zeki bir kız olduğun için bunu anlamışsındır zaten. Mahallenin krokisi bu, çeşmesi, meydanı falan filan, hani bizim mantıcı. Şimdi bak. Bakkal, berber, emlakçı. Hepsinin adamları var.
Adamlarımız mı var bizim?
Yani öyle adam ne değilsek esnaf şürekasından arkadaşlarımız diyelim bak. Bakkal Mehmet amca, berber Tahsin, Muhsin falan fistan.
Anladım.
Bak. Şurası bizim ev, burası mantıcı, buradan çeşme. Bu sokak zaten güvenli ha. Velev ki paralel sokak tercih edildi. Burada büfedeki Recep, Recep büfe. Burada bakkal Mehmet amca pat pat bize haber indirecekler. Yani her bir türlü tutmuş olacağız. Nasıl çizmişim?
Vallahi bravo. Hatta şuradan böyle küçük mutlu bir derecik geçirseymişim vallahi şahane olurmuş.
Çeşme var ya. Çeşme.
Ya oğlum ne yapıyoruz biz? Bu bizim ne işimize yarayacak? Ben hiçbir şey anlamadım.
E kızım plan.
Onu demiyorum. Genel olarak.
Yani hiçbir şey olmayacak olsa beraber bir şey yapmış oluyoruz. Yani imece, mahalle var. Ayrıca ne yapalım şimdi ateşle Şirin'i bırakalım mı? Dayak mı yesinler? Ne yapacağız yani?
Oğlum var ya. Sen adamın dibisin lan. Adamın dibi. Ben var ya senin böyle yiğit mert hallerine aşırı yükseliyorum. Gel lan buraya.
Ah.
Ne oldu?
Seviyorum ya, sevmek mi? Alışık değilim. Şarkı İngilizce biliyor musun? <laughs> Anlıyorum ama olmuyor yani. Aa. <laughs>
Ya gerçek aşksan?